Beni rahatsız etmeye hakkın yok. Koskoca ormanda konacak başka dal bulamadın mı?
Ben göçmen kelebeğim. Soğuk Avrupa'dan gelip Afrika'nın sıcak bölgelerine doğru göç ediyorum. Çok yorgunum. Biraz dinlenmek istiyorum.
Burası otel değil. Dinlenecek başka yer bul. Senin yorgunluğun beni ilgilendirmez. Çünkü sürekli yer değiştiren göçmenlerden hoşlanmam. Ben buranın yerlisiyim. Yolcuları ve yabancıları sevmem. Bu ağaç benim evim. Git evimden. Ağacımı rahat bırak.
Dalga geçti. Arkadaşlar, arkadaşlar, öğretmenimiz geliyor.
Esselamu aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam öğretmenim.
Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım?
İyiyiz öğretmenim. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hamdolsun. Teşekkür ederim.
Zor durumda olanlara, yolculuk yapanlara yardım etmek sevaptır. Sevap kazanmaktan kaçınıyor gibisin. Sen, sen nasıl bir kuşsun?
Gördüğünüz gibi rahatını seven gerçekçi bir kuşum. Başkasının derdi beni ilgilendirmez. Sadece kendi işlerime bakarım ben. Hadi uzaklaşın buradan. Size verecek, sizinle paylaşacak hiçbir şeyim yok benim. Ayrıca sizleri tanımıyorum. Yabancıları sevmediğimi de söyledim. Gidin yanımdan. Bu ağaç benim.
Ben senden bir şey istemedim. Sadece bu dala kondum. Biraz dinlenip yoluma devam edeceğim. Kimseye yük olmak istemem.
Yüce Allah'ımız hepimize, bütün yarattıklarına birbirleriyle yardımlaşmayı emreder.
Ben kimseye yardım etmem. Ben sadece kendime yardım ederim. Başkasına ayıracak zamanım yok benim. Kimseyle bir şeyimi paylaşmam. Ben çağdaş bir kuşum. Çağdaş yaşamın gereklerini yerine getiririm. Kendimden başka hayvan da tanımam. Bana niçin öyle bakıyorsun? Söylediklerim işine gelmedi değil mi? Hayatta kalmak için sadece kendine bakacaksın. Sadece kendi işlerinle ilgileneceksin. Mesela ben eğer başkalarına göre yaşarsam, başkalarını düşünürsem, kazandıklarımı başkalarıyla paylaşırsam ezilirim, yok olurum, ölürüm. Kendimi korumak için sadece kendimi düşünürüm ben. Bu yüzden kendimden başka kuş tanımam. Kimseye yardım etmem.
Senden yardım istemedik ki. Niçin böyle konuştuğunu anlamıyoruz. Günaha giriyorsun. Bu söylediklerin çok günah.
Günah mı?
Evet, günah.
Arkadaşlar, günah nedir?
Ben, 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 öğretmenim,
Ben, ben, öğretmenim, ben söyleyeceğim. Öğretmenim, ben göç eden kelebeğim. Kendime faydalı olan konuları öğrenmeye çok meraklıyım. İzin verirseniz dersinizi dinlemek istiyorum.
Gürültü patırtı yapmadan dersimizi dinleyebilirsiniz. Evet çocuklar, gelelim dersimize. Sorumu kim cevaplayacak?
Öğretmenim, ben söyleyebilir miyim?
Peki akıllı balık, söz senin, konuşabilirsin.
Kimse başkasının cevap vermesini beklememeli. Herkes kendi cevabını kendisi vermeli.
Senin cevabın ne peki?
Hangi konudaki cevabım? Ne sormuştunuz? Soru neydi?
Günah nedir diye sormuştum.
Ha evet. E, günah nedir diye sormuştunuz.
Evet, günah nedir diye sormuştum. Nedir günah?
Suları kirletmek, nehirleri, denizleri kirletmek günahtır. E, sonra şey günahtır. E...
Mesela havuç çalmak günahtır. Hırsızlık günahtır.
Başka?
Yalan söylemek günahtır. Öğretmenim, dedikodu yapmak, birinin arkasından konuşmak günahtır.
Arkadaşlar, günah Allah Teala'nın emrettiklerini yapmamak, yasakladıklarını, haram kıldıklarını yapmaktır. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı öğretmenim. Günah, Yüce Allah'ımızın yasakladıklarını, haram kıldıklarını yapmaktır.
Allah Teala'nın emrettiklerini yapmamak günahtır.
Günah nedir? Toparlayarak bir de sen söyle Mustafa.
Günah Allah Teala'nın emrettiklerini yapmamak, yasakladıklarını, haram kıldıklarını yapmaktır.
Bir kez daha tekrarlıyorum. Allah Teala'nın emrettiklerini yapmamak günahtır. Allah Teala'nın yasakladıklarını, haram kıldıklarını yapmak yine günahtır. Sürekli yapılan, pişmanlık duyulmayan bir günah ve isyan imanı tehlikeye düşürür. İşlediği günahları, haramları helal kabul eden kişi ise kafir olur.
Günahları, haramları helal kabul etmek ne demektir?
Öğretmenim ben söyleyeceğim.
Ben söyleyeceğim öğretmenim.
Biz de söyleyebiliriz yani.
Ben de söyleyebilirim.
Peki Murat, sen söyle.
Allahu Teala'nın haram kılıp yasakladıklarını helal olarak kabul eden ve bu yüzden işlediği günahları ve haramları helal sayan kişi kafir olur. Yüce Allah'ım, günahlarımı affet.
Allahu Teala'nın yasakladıklarını, haram kıldıklarını yapmaya kalkışmak ne kadar kötü değil mi arkadaşlar? Allah hepimizi günah işlemekten korusun.
Arkadaşlar, günah iki kısımdır.
Duydun mu? Günah kaç kısım imiş?
Günah iki kısımmış.
Evet arkadaşlar, günah iki kısımdır. Bir, büyük günahlar, iki, küçük günahlar. Ancak küçük günahlar hafife alınır, önemsenmez, işlenirken Allah'tan korkulmaz ve utanılmazsa ve devamlı olarak yapılırsa büyük günah sayılır. Mesela haram olmayan fakat yapılması beğenilmeyen şeyleri yapmak, yani mekruh olan bir şey yapmak küçük günahtır. Ancak bu mekruhtur, büyük günah değildir diye hafife almak, önemsememek, devamlı yapmak, mekruh olan bir şeyi büyük günah haline getirir. Buraya kadar anlattıklarımı kim tekrar edecek?
Ben, ben söyleyeceğim, ben
Ben, ben söyleyeceğim.
Ben söyleyeceğim.
söyleyeceğim.
Peki Merve, sen tekrar et.
Günah iki kısımdır.
Günah iki kısımdır. Günah iki kısımdır.
Günah, Yüce Allah'ımızın yasakladıklarını, haram kıldıklarını yapmaya kalkışmaktır.
Aferin Merve. Küçük günahlar ne demektir?
Küçük günahlar haram değildir. Fakat yapılması hoş karşılanmaz. Küçük günahlar hafife alınır, önemsenmez, işlenirken Yüce Allah'tan korkulmaz ve utanılmaz ise...
Ve küçük günahlar devamlı olarak yapılırsa büyük günah sayılır.
Allah bizleri küçük günahları hafife almaktan korusun.
Amin.
Amin.
Bir şey mi söyleyeceksin akıllı balık?
Evet öğretmenim. Büyük günahları sıralayabilir misiniz?
Tabii, büyük günahların bir kısmı şunlardır. Allah Teala'ya şirk koşmak, haksız yere insan öldürmek, sihir, büyü yapmak, ana babaya karşı gelip onlara asi olmak, yalan söylemek, faiz yemek, savaştan kaçmak, zina etmek, hırsızlık yapmak, iffetli bir kadına zina iftirasında bulunmak, kovuculuk yapmak, yetim malı yemek, içki içmek. Ve bunlar gibi Yüce Allah'ın haram kılıp yasakladığı başka günahlar da vardır. İster küçük olsun, ister büyük olsun, bütün günahlardan uzak durmak, günahlardan şiddetle kaçınmak gerekir.
Öğretmenim, bencillik günah mıdır?
Sadece kendini düşünmek, ihtiyacı olanlara yardım etmemek, diğerlerini görmezden gelerek bencil bir hayat sürmek dinimize aykırıdır. Dolayısıyla bencillik günahtır. Çünkü Yüce Allah yardımlaşmayı, dayanışmayı emreder.
Ama ben çok küçük ve güçsüz bir kuşum. Sürekli kendimi düşünmek zorundayım.
Eğer kendimi düşünmeden başkalarına yardım edersem yaşayamam ki. Başkaları bana yardım etsin, başkaları benim güçsüzlüğümü düşünsün. Ben başkalarını düşünmeyeyim. Çünkü gördüğünüz gibi ben sadece kendini düşünmek zorunda olan ufacık bir kuşum. Başkasına nasıl yardım ederim?
Dinlenmek için dalına konan kelebekleri yanından kovmayabilirdin.
Ama o dal benim dalımdı. Kendini dinlenmek için niçin konacak başka dal bulmadın? Niçin gelip benim dalıma kondun? Sizleri tanımıyorum. Siz de beni tanımıyorsunuz. Niçin aynı dalda birlikte duracaktık ki? Herkesin kendi dalı kendi malıdır. Mal başkasıyla paylaşılmaz.
Başkalarının havucunu almayarak da günaha girmekten kaçınabilirsin.
Ne söylemek istediğini anlayamadım. Senin havucunu almak günah mı? Durmadan havuç yiyorsun. Senin havucundan biraz da ben yiyeyim dersem ne olur?
İstersen veririm. Başkasının havucunu sahibinden izinsiz zorla alıp kaçmak hırsızlıktır. Hırsızlıksa büyük günahtır.
Ben hırsız değilim.
Ama havucumu kapıp kaçarsan bu hırsızlık olur.
Canım havuç yemek isterse?
Tavşan kardeş sana eğer havucu istersen veririm dedi.
Doğru. Gerçekten de havucu benden istersen havucumu sana veririm.
Vermezsin. Çünkü sen havucu çok seviyorsun. Kimse çok sevdiği malını başkasına vermez.
Havucu çok sevdiğim doğru. Havucumun hepsini sana vermeseydim bile havucumu bölüp bir vazını sana veririm. Yani havucumu seninle paylaşırdım. E çünkü havuç Allah Teala'nın verdiği bir rızıktır. Ama yine de paylaşmazdın. Paylaşmayacağını bildiğim için ansızın gelip kapmak lazım.
Ben bilirim. Tavşan kesinlikle havucunu benimle paylaşmaz.
Senin bilirim dediklerin sakın yanlış bilgiler olmasın.
Niçin yanlış bilgiler olsun ki? Mesela eğer biri benden çok sevdiğim bir şey istese ben vermem.
Sen kendinden yola çıkıyorsun.
Herkesi kendin gibi sanma.
Hem küçük bir kuş hem de bencil. Bencil kuş, bencil kuş.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yüklenmeyin. Zaten bencil olduğunu kendisi söyledi.
Ben ne söyledim ki? Ben küçük, zavallı bir kuşum. Söylediğim şeyler kimseyi ilgilendirmez. Hayatta kalmak zorundayım ben.
Herkes hayatta kalmak zorunda.
Ama ben daha çok hayatta kalmak zorundayım.
Senin bizden üstün bir tarafın mı var? Hepimiz hayatta kalmak zorundayız. Bu kadar aşırı bencillik bünyeye zararlıdır.
Ben hem bencil olmak zorundayım hem de hayatta kalmak zorundayım.
Eğer dünyada sadece senin gibi kendini hayatta kalmak zorunda hisseden benciller yaşasaydı, dünya yaşanılacak bir yer olmaktan çıkardı.
Bencil kuş.
Sen de bir kuşsun, papağansın.
Ama ben bencil değilim. İhtiyacı olanlara gözetirim. Malımın gerektiği kadarını kendime ayırırım. Bana gerekmeyeni ihtiyacı olanlarla paylaşırım. Hem kendimi düşünürüm hem de başkalarını düşünürüm.
Ben sadece kendimi düşünürüm. Başkalarını düşünmem. Eğer başkalarını düşünürsem hayatım zorlaşır, yaşayamam. Oysa ben yaşamak zorundayım. Bunu size söyledim. Hayatta kalmam için sadece kendimi düşünmem gerektiğini belirttim. Başkaları beni ilgilendirmez. Kendimden başka kuş tanımam ben. Hayat bir savaştır. Kim güçlüyse o hayatta kalır. Herkes kendini düşünsün.
Bilmeden konuşuyor. Yıkıcı oluyor.
Bencillik yıkıcıdır. Bencillik yıkıcıdır.
Zayıf ve gücü olmayanların yaşamaya hakkı yok mu?
Kim güçlüyse o kazanır. Diğerleri kaybeder. Malın çoksa güçlüsün demektir.
İmanı çok olan daha güçlüdür. Hem malı çok, hem imanı güçlü olan, bir de Yüce Allah'ımızın emirleri doğrultusunda yaşayan bence en güçlüdür.
Sen nereden biliyorsun? Sen sadece basit bir kedisin. Üstelik sana nankör bile diyenler var. Nankör kedi.
Ben nankör kedi değilim. Allah Teala'ya bana verdiği rızıklardan ve nimetlerden dolayı sürekli hamd ederim.
Arkadaşlar, birbirinize ağır sözler söylemeyin. Hayatı var eden, bizleri ve her şeyi yaratan Yüce Allah'ımızdır. Yüce Allah tarafından hepimize hayat verilmiştir. Bu yüzden yaratılış gayemize uygun olarak hepimiz bizlere takdir edilen ömür kadar Allah Teala'nın emrettiği gibi yaşamak zorundayız.
Gördün mü? Sadece sen yaşamak zorunda değilsin. Sanki bu dünyada bir tek kendin varmış gibi konuşuyorsun. Hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. Yalnız değiliz ki.
Hem bencil bir kuş hem de sözleri çok ağır. Zehir gibi. Oysa iyi söz zehri bal eder. Sen de iyi sözler etsen, tatlı sözler söylesen ne kadar şirin olursun. Herkes seni sever.
Zaten herkes beni seviyor. Ben kuşum.
Fazla sevgiden şımarmış bir kuşsun sen.
Geveze balık, sen karışma.
Balıklar geveze olmazlar. Balıklar susarlar. Bak böyle.
Kasıtlı olarak kendini bize seyrettiriyor. Senin gibi bir balığın susmasından ne olur? Ben susarsam kuş cıvıltısını unutursunuz. Güzel sesimden yoksun kalırsınız.
Kendini çok önemsiyorsun. Ben de kuşum. Sen susarsan ben susmam. Böylece kimse kuş cıvıltısından yoksun kalmaz.
Senin neren kuş? Sen kuş değilsin. Papağansın sen. Cıvıldayamazsın.
Niçin cıvıldayamazmışım?
Cıvıldamak yasak mı? Ben de cıvıldarım. Dinle bak.
Cik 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 cik.
Gerçekten cıvıldadı.
Hem de ne kadar güzel cıvıldadı.
O beni taklit ediyor. Benim gibi cıvıldıyor.
İnsan gibi de konuşurum. Dinle bak. Merhaba, merhaba. Nasılsın? Beni duyuyor musun? Telefon çalıyor, telefon çalıyor.
Kuş konuşmaz, öter. Sen kuş değilsin. Sen konuşan kocaman bir papağansın.
Papağan da kuştur.
Değildir. Kuş olsa sesi güzel olur.
Benim de sesim güzel. Ben de bir kuşum. Sadece sen kuş değilsin. Bencil, bencil.
Bencilsem ne olmuş? Bencil olmak iyidir.
Öğretmenim çok rica ederim bu saçmalıkları dinlemeyelim.
Evet öğretmenim, dersimize devam edelim.
Arkadaşınızın aklı karışık. Bencilliğin kötü bir şey olduğunu ona uygun bir dille anlatmalıyız.
Öğretmenim, izin verin bencilliği ona ben anlatayım.
Yoksa sen de mi bencilsin? Gördünüz mü, yalnız değilim. Aslında benciller daha çoktur.
Bencil değilim ben. Kendi iyiliğimi nasıl düşünüyorsam başkalarının iyiliğini de en az kendim kadar düşünürüm. Kendimi sürekli başkalarının yerine koyarım. Başkalarını anlamaya çalışırım. Yardıma ihtiyacı olana yardım ederim. Kendimi başkalarından üstün tutmam. Yüce Allah'ın bana verdiği nimetleri başkalarıyla paylaşırım. Çünkü bilirim ki Rabbim bize nimetleri diğerleriyle paylaşmamız için veriyor. Eğer biz bencillik edip Yüce Rabbimizin bize verdiklerinin bir kısmını ihtiyacı olan başkalarına vermez isek, bencillik yaptığımız için Allahu Teala'nın ilahi emirlerine karşı gelmiş oluruz. Allahu Teala'nın emirlerine karşı gelmek ise günahtır. Dolayısıyla bencillik de günahtır.
Söylediklerinden bir şey anlayamadım. Bencil olmak, kendini düşünmek niçin günah olsun?
Öğretmenim, bu bencil kuşun söyledikleri beni çok üzüyor. Onu bencilliğiyle baş başa bırakalım ve dersimize dönelim.
Evet öğretmenim. Biz derse devam edelim.
Bence de. Boşuna zaman kaybediyoruz. İnatçı bir kuş bu.
Ben inatçı değilim, gerçekçiyim.
Asıl gerçekçi olan bizleriz. Sen kendinle ilgili hayal görüyorsun.
Sadece kendini ama hep kendini seven başkasını sevemez.
Tamam arkadaşlar, lütfen tartışmayalım. Fakat bencilliğinden kurtulmak istersen dersimizi izleyebilirsin.
Bencilliğimden tabii ki kurtulmak isterim. Ama benden rahatsız oldunuz. Aranızda kalamam ki.
Senden rahatsız olan yok. Kendini bu kadar çok sevmen tuhaf olduğu için sadece sana üzüldük.
Bana kimse üzülemez. Anlaşıldı mı?
Ee, bir tartışma konusu daha çıkarma ortaya. Sus ve bize engel olma.
Bana emredemezsin. Canım nasıl istiyorsa öyle davranırım ben.
Tamam arkadaşlar, uzatmayalım, dersimizi sürdürelim. Bir önceki dersimizde imanın şartları altıdır demiştik. Bunların Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kadere, hayrın da şerrin de Allah'tan olduğuna iman olduğunu sıralamıştık. İmanın bu altı şartına inanmak her Müslümana farzdır demiştik. Ve Allah'a iman konusunu işlemiştik. Bu dersimizde ise imanın altı şartından biri olan meleklere iman konusunu işleyeceğiz.
İmanın altı şartından biri olan meleklere inanmak konusu herkesin ilgisini çeker. Biz de dersinizi dinleyebilir miyiz öğretmenim?
Tabii siz de derse katılabilirsiniz.
Yalnız öğretmenim söz istemeden konuşmasınlar. Dersimizin akışı kesiliyor, ilgimiz dağılıyor, öğrenemiyoruz.
Öğrenemiyorsanız o sizin sorununuz. Başkalarını suçlamayın.
Onlar başkalarını suçlamıyorlar.
Yine aralarında tartışıyorlar.
Tartışmıyoruz.
Ben yabancılarla tartışmam.
Bu yaptığın ayrımcılık, günah.
Ne?
Lütfen arkadaşlar aranızda konuşmayın.
Biz imanın altı şartından biri olan meleklere iman konusuna dönelim öğretmenim.
Evet, öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Arkadaşlar, melekler nurani varlıklardır. Melekler yemezler, içmezler, uyumazlar, yorulmazlar. Dişilik ve erkeklik gibi bir cinsiyetleri yoktur. Aralarında evlilik olmaz. Çeşitli görünümlere girebilirler. Allah Teala'nın emrettiklerini üzerlerine emrolunduğu şekilde yerine getirirler. Asla isyan etmezler. Meleklerin bir kısmı yerde, bir kısmı gökte, çeşit çeşit ibadetlerde ve hizmetlerde bulunurlar. Meleklerin sayısını ancak Allah Teala bilir. Buraya kadar aktardıklarım anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet, öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Evet Ahmet.
E, şey öğretmenim, meleklerin özelliklerini tekrarlamak istiyorum.
İyi olur Ahmet. Meleklerin özelliklerini bir de sen söyle.
Melekler nurani varlıklardır.
Söz istemeden konuşuyor öğretmenim.
Peki söz istiyorum.
Evet Mustafa.
Öğretmenim, melekler nurani varlıklardır sözündeki nur burada ışık ya da ışıksı anlamına mı geliyor? Mesela şöyle diyebilir miyiz? Melekler nurdan varlıklardır ya da melekler ışıksı varlıklardır şeklinde kullanabilir miyiz? Nurani ne demektir öğretmenim?
Peki siz nur ne demektir biliyor musunuz?
Nur nedir hepimiz biliyoruz öğretmenim.
Ben nur ne demek bilmiyorum.
Nur, aydınlık, ışık, parlaklık demektir. Nurani ise nurlu, ışıklı demektir.
Buna göre melekler nurani varlıklardır sözü, melekler nurlu, ışıklı varlıklardır anlamına gelir.
Nur ne demekmiş şimdi anladım. Hem de çok iyi anladım.
Sen bencilsin. Benciller nur nedir anlamazlar. Çünkü benciller nursuzdurlar.
Birbirinize ağır sözler söylemeyin arkadaşlar.
E, öğretmenim, e, nursuz sözü ağır söz müdür öğretmenim?
Nursuz sözü ağır bir sözdür. Nurani, nurlu, ışıklı demektir ama bu anlamının yanı sıra nurani, görünüşü saygı uyandıran, saygıdeğer anlamına da gelir. Dolayısıyla nursuz, saygı uyandırmayan demektir ki bu kötü bir sözdür. Nursuz sözünü kullanmak sizlere hiç yakışmaz.
Bir daha, nursuz sözünü kullanmayız öğretmenim.
Bir daha sözünü kullanmayız öğretmenim.
Öğretmenim.